Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Yeniköy Mahallesi Muhtarı Levent Bulut, Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik'i ziyaret ederek hem Yeniköy'de gerçekleştirdikleri Ovayolu asfalt çalışması hem de Nevşehir'de düzenlenen Hacı Bektaş Veli anma törenleri ve kültür sanat etkinliklerine katılmaları için verilen araç desteği nedeniyle teşekkür etti.
Eyvallah.
Buradayız efendim.
Muhtar Levent Bulut ziyaretlerine ilişkin şöyle dedi.
Bektaşi kültüründen geldiğimizden dolayı Hacı Bektaş'a bize oraya gitmemize imkan sağlayıp araç veriyor başkanımız. Onun sayesinde oraları görüp imkanı olmayan vatandaşlarımız da orada sebepleniyorlar. Başkanımıza bu yüzden teşekkür etmeye geldik.
Ziyaretten duyduğu memnuniyeti ifade eden Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik ise şöyle konuştu.
Bütün mahallelerimize hem fiziki hizmetlerimizi yapıyoruz hem de kültürel hizmetlerimizi götürmeye devam ediyoruz. Yeniköy mahallemizde de en son Ovayolu'nda asfalt çalışması yapmıştık. Hayırlı olsun.
Evet, onlar da var.
Onun dışında da Hacı Bektaş'a, Nevşehir'e kültürel gezilerimiz oluyor. Muhtarlığımızdan gelen talep üzerine tüm Şehzadeler halkının, Yeniköy mahallemizin hizmetinde olmaya devam edeceğiz. Ben bu nezaketleri için, bu nazik ziyaretleri için tüm canlara, dostlarıma teşekkür ediyorum.